Hoş geldin Nil.
Hoş bulduk.
Konumuz yeni Digitürk.
Artık Digitürk'te yüzlerce film, dizi, belgeseli evde, webde, cepte, tablette ekstra hiçbir şey ödemeden izleyebiliyorsun. Parkta, okulda, Konya'da, Kenya'da, uzayda.
Uzaydan emin değiliz tabii.
Tamam.
Ayrıca her şeyi gecenin bir yarısı sabahın körü demeden istediğin saatte, dakikada, saniyede açıp izle. Çok mu hızlı konuştum?
Acaba şöyle bir şey mi? İzleyebilir miyim ki kulislerde? Bir filin yanındaysam safarilerde. Bir dizi açarım gece yarısı. Bir filme başlarım kahvaltı sonrası. Nerede istersem orada izlerim. Ne zaman istersem o zaman izlerim. Gibi.
Çok teşekkürler.
Bir de şu vardı. Hayallerine dokun.